Herkese merhabalar. Dünya Hürmüz Boğazı kapandı mı? Kapanmadı mı? Kapanırsa ne olur? Kapanmazsa ne olur'u konuşurken size dün Hürmüz Boğazı kapandı dedim. İddialı bir kelime yaptım. Fakat ondan daha beteri oldu. <clears throat> Birleşik Devletler'in Katar ve Irak'taki A B D üsleri an itibariyle İran tarafından vuruluyor. İran'ın yüz ölçümünün büyüklüğü, İsrail'in küçüklüğü falan filan bunları geçin. Kara Savaşı başlamadan hiçbir ülke ne kazanmış ne de galip kaybetmiş sayılır. Bu kadar büyük bir coğrafyada Amerika'nın fiili olarak Irak'ı işgal ettiği gibi işgal etmesi gerekir. İran Kara Savaşı'na hazır ki bu üsleri vuruyor. Katar ve Irak'taki Amerikan üsleri. Tabii gergin bir atmosfer var. Altının yönü yukarı. Dünkü videomuzda pazar günü gene söyledik, ikinci haftaya giriyor. on günlük zaman geçti. Ons altın neden üç bin beş yüz doları görmüyor derken an itibariyle Brent petrol yüz dolar, hayırlı olsun. Tabii yurt içindeki enflasyon rakamları, Merkez Bankası'nın hesapları, Mehmet Şimşek'in şapkadaki tavşanları, ben hiçbir tarafında değilim. Benim tek isteğim üçüncü Dünya Savaşı çıkmasın. Ama olayın iktisadi, çünkü altın konuşuyoruz. Hisse misse falan konuşsak ne diyeceğiz? Para finans. E biz para, para finansa karşıysak, dünyanın gerçeklerine odaklanmışsak, on beş gün önce söylediğim yerdeyim. Rasyo yüz üç, bu aşağı gelecek. Rasyo doksan üç ve o an itibariyle ons altın üç bin sekiz yüz dolar seviyelerinde. Ons gümüş e, stabil. Fakat kaotik ortamın daha da kaosla beslenmesiyle İran'ın Irak ve Katar'daki Amerikan üslerini vurmasıyla petrol fiyatları durdurulamaz. Dediğim gibi bir kara savaşına hazır ki bu denli riskli bir şey yaptı. Amerika savaş kabinesini topladı Trump önderliğinde. Şimdi asıl gerçekler su yüzüne çıkarken altın fiyatlarındaki yükseliş trendinin aylardır devam eden, görmediğiniz o trendin adım adım ayak seslerini hem duyacaksınız hem rakamsal olarak göreceksiniz.
Gene söylüyorum, yurt içi için ne anlatabilirim? Mehmet Şimşek'in şapkasında tavşan kaldı mı? Bu rezervlerle bu kriz atlatılır mı? İran'ın hedefinde farklı farklı coğrafyalarda yerler var. Kürecik radar üssü var. Orta Doğu alev alev. Dünya Trump'ın çılgınlıklarıyla, İsrail'i desteklemesiyle ve İran'ın Amerika Birleşik Devletleri tarafından bombalanması ve bu bombalanmaya bağlı olarak A B D'yi direkt düşman olarak görmesi için bir sebep de oluştu. Adamların hava sahasına girdin, en güçlü bombaları atom bombasının ardından gelen fırlattın. E, İran'da <coughs> menzili içerisindeki Amerikan üslerini vurdu. Katar, Irak, başka yerler de var. Allah etmesin, İncirlik var. Fakat bu savaş adım adım büyüyor. Global ölçekte bir yer almaya başladı. İktisadi tarafında altına yukarı yönlü poz verdirecek. Şu anki fiyatlar, gene söylüyorum, savaştan önce de söylüyorum, bedava. Hala da bedava ama yarın altın fiyatları ne olacak? Yukarı yönlü poz veriyor fakat bu bir anda bitecek bir şey değil. Yani hiçbir şeyin fiyatı yerinde değil. Çok büyük bir enflasyonist dalga, çok büyük hayal kırıklıkları. Trump kabinesini topladı. İran, Katar'daki ve Irak'taki A B D üslerini vurarak, tekraren söylüyorum, kara savaşına hazır olduğunu ilan etti. Böyle bir durumda bu savaşın artık Orta Doğu'nun bütün coğrafyasına yayılma ihtimali var. Söyleyecek de fazla bir şey yok. Allah sonunu hayretsin. Altın fiyatları çok baskı görüyor. Bu bomba atıldı da atılalı üç dakika oldu. Altın fiyatları üstünde hiçbir pozitif etkisi yok. Ama petrol ve petrolde hafiften fiyatlamalar başlamıştı. Altında bunu fiyatlar, yanında gümüş ve platin. Altında dört bin yüz on bir dolar benim üç aydır tekrar ettiğim. İşte bu küresel para finans oyunlarının, yalan yanlış renkli diskotek ışıklarının artık piyasalara sunumu şeklinde. Amerikan hükümetinin borcu kabaca otuz sekiz trilyon dolara vardı. Daha yukarıları var. Aşağısı yok. Bu saatten sonra dünyada fiyatlar petrolle yürür. Altın fiyatları da yabana atılmayacak seviyeleri görür.
İran da Irak'a benzemez. Bakalım kara savaşlarıyla alakalı ne gibi hazırlıkları var. İran kuvvetle muhtemel Irak ve Katar'daki yakın bölgelerdeki Amerikan taarruz birliklerini durdurmak için bu füzeleri attı. Olay çok sıcak. Detaylı bir şekilde boyutlarını gördükten sonra tekrar gerekirse bir video çekeriz. Ama Trump, bu düzenli olarak söylüyorum, bu işte göreve geldiği andan beri altın bugüne kadar Trump'la yürüdü. Bundan sonra da Trump'la yürüyecek. Ama Trump dört yıllık başkanlığını tamamlayamayacak. Ben öyle görüyorum. Bu bilgileri de vereyim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.